kırk altı yaşında erkek hastamız yaklaşık olarak dört yıldan beri sağ ayağında sıkıntısı var. İlk etapta sağ ayak baş parmağında bir yara açılmasıyla başlıyor ve ilk üç parmağı ameliyatla alınıyor. Dördüncü parmağında da nekroz gelişmiş. O da maalesef ölmüş durumda dördüncü parmağı da. Beşinci parmağına da biraz hafif morarmalar başlamış vaziyette. Hastamız ağrıdan çok muzdarip. Diz üstünden tıkalı olan damarımızı görüyoruz ve dizin altında herhangi bir kanlanmamız yok. Şuradan dizin hemen üst tarafından tıkanmış damar. Buraya biz çoklu balon işlemleri gerçekleştirdik. Bakın dizin altına gayet güzel kanlanma geliyor ve ayak gayet güzel bir şekilde kanlanıyor. Nekroz olan, ölen parmakları aldıktan sonra ayağın kurtulacağını inşallah ümit ediyoruz. Hastamızın dün ayağı dizden altı tamamen buz gibiydi zaten. İşlem sonrası gayet iyi ısındı. Dün çok başarılı bir şekilde bir işlem gerçekleşti. Bayağı uzun sürdü ama sonucumuz güzel olunca bütün yorgunluklarımıza değiyor.